Bugün kızların annelerinden ayrı geçirecekleri ilk anneler günü. Onlara bir sürpriz yapmalıyım.
Ay, ne aldın Kıvılcım söylesene. Ay delireceğim vallahi meraktan.
Yok söylemem.
Ay deli gibi de bağlamışsın. Nasıl açacağım bunu?
Bizim hediyemiz orada.
Ya evet, Kıvılcım almış. Aslı bak bu hediyeyi sana ben aldım, tamam mı? Ben.
Ay canım benim canım. Ekrem'cim görüyorsun değil mi? Güzel olduğu kadar da düşünceli kızım benim. <laughs>
Ya bir de utanmadan. Dur Leyla, Nazlı sen de. Bırakın açsınlar.
Oh nihayet yani. Vallahi sıkı sıkı bağlamışsın yani. Bakalım bakalım bakalım. Aa, bir de not var. <laughs> Anneler gününü en içten dileklerimizle kutlarız. Selin, Leyla, Nazlı.
Ben... Kıvılcım'ın adını yazmayı unutmuşuz. Yoksa onunla birlikte almıştık.
Evet, dördümüz aldık. Tek tek almayalım dedik, bir tane aldık.
Aferin size çocuklar. Sizinle iftihar ediyorum. Çünkü anneler günü unutulmaması gereken en önemli günlerden biri.
Ya değil mi? <laughs> O zaman teşekkür edeyim ben size hepinize birden. Ama en çok da Kıvılcım'a herhalde en çok parayı o vermiştir değil mi?
Herhalde ben vereceğim canım. Verecek hali yok ya Aslı yani.
<laughs> Neyse neyse. Madem bu kadar mutluyuz, bizleri daha da mutlu edecek bir haber daha vermek istiyorum size.
Neymiş bu mutlu haber Aslı'cığım?
Ay Ekrem sen de bilmiyormuşsun gibi yani. Aslı suyu doğurmak için Amerika'ya gidiyorum.
Ha, evet, yengeniz Amerika diye tutturdu. Nereden çıkardın bu Amerika'yı ben hala bilmiyorum.
Ay Ekrem'cim bir yerden çıkmadı. Hep vardı. Sen görmezlikten, umursamazlıktan geldin.
Gayet tabii görmezlikten gelirim. Hayatımda şu ana kadar Amerika'ya hiç ihtiyacım olmadı. Bundan sonra da olmayacak.
Bana bak Ekrem, biletleri bile aldık. Üzme artık canım beni, karnımızdaki yavrumuzu üzme.
Tamam ama doğum konusunda bizim yurdumuz bütün ülkelerden daha üstün. Bak mesela Ege'de çok zeytinyağı içtikleri için kimse hastaneye gitmiyormuş. Hadi Ege'de doğuralım şu çocuğu.
Git kendin doğur sen Ege'de, tamam mı? Ben Amerika'da doğuracağım, kesin kararlıyım.
Tamam peki gidiyoruz.
Gidiyoruz yani değil mi? <laughs> Ekrem, madem ki ben Aslı'yı Amerika'da doğuracağım, şey diyorum, ismini acaba Aslı Water mı yapsak?
Ne demek o öyle canım? Aslı Water diye bir şey olur mu? Yani Türk-Amerikan ortak prodüksiyonu gibi tövbe tövbe Aslı yani.
Ne var ki anlamadım yani.
Ben bakarım.
Ha Selena Hanım.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız Aslı Hanım?
Sağ ol, iyi miyim?
Ben kızları bir yere kadar götürmek için izin isteyecektim sizden. Merak etmeyin, geç kalmayız.
Olur, tamam, izin vereyim bari. Bugün iyi günümdeyim. Anneler günü ya. <laughs>
Teşekkür ederiz.
Nerede kaldı bu çocuklar? Saatler oldu, hala gelen giden yok. Nankör anam bu yeni nesil, nankör. Ben onlar için saçımı süpürge edeyim, anne şefkati göstereyim. Onlar 100 milyoncuk ayırıp bana bir hediye almasınlar. Zaten Burak Bey de arayıp anneler günümü kutlamadı. Çok yalnızım atam, çok. Ah. Ah çocuklar ne gerek var? Aa, gele gele sen mi geldin? Boşu boşuna heyecanlandırdın beni. Zaten o telefon faciası yüzünden özür dilemeye geldiysen unut, çünkü dayak yiyeceksin.
Müdür hanım, anneler gününüz kutlu olsun diyecektim efendim.
Nasıl yani? Sen bana hediye mi aldın?
Evet efendim, size layık değil ama.
Hay Allah, bak şimdi nedir bu?
Şemsiye.
Şemsiye mi?
Evet. Hadi dedim müdürüme layık değil belki ama hani kullanır bugünlerde. Bir işine yarar. Beğendiniz mi?
Evet Behlül, çok beğendim, iyi düşünmüşsün.
Teveccühünüz efendim.
Ben de diyordum ki yaz günü ala ala bana erkek şemsiyesi alan bir angutla karşılaşırsam kafasına neyle vurayım diye düşünüyordum. Bak çok iyi oldu bu. Sen bana ne diye hediye alıyorsun ha? Ben senin annen yaşında mıyım? Onu mu demek istiyorsun? Neye vurmayayım? Ha ulan cezası. Konuşma.
Selena nereye gidiyoruz?
Evet Selena, sürprizin olduğunu söylemeyecek misin?
Aa kızlar, söylersem o zaman sürpriz olmaz ki.
Yoksa Luna Park'a mı gidiyoruz?
Hayır ama söz, Luna Park'a başka zaman gideriz. Hem burası eminim Luna Park'tan daha çok gitmek isteyeceğim bir yerdir.
Ya Selena lütfen söyle.
Aa, bu kadar merak fazla, birazdan göreceksin zaten. Hadi eller.
Lütfen.
Gözler.
Selena çok teşekkür ederiz. İyi ki bizi buraya getirdin.
Ne demek kızlar?
Aa, annemizin mezarının başında bir çocuk var.
Evet gerçekten de. Siz bu çocuğu tanıyor musunuz kızlar?
Hayır, ne işi var ki orada?